Evet değerli dostlar, hepinize merhaba. Bugün Arıbalkan Yaylası'na geldik. Bizim dostlarımız burada, hayvan sahipleri burada. Hayvanları herkes buraya getirmiş. Burada e, otlatıyorlar. Güzel bir yanı vardır bence. Aşağı yukarı yedi sekiz tane e, köylümüz, hayvan sahipleri. Bu dönemlerde hayvanlar birbirine alışsın diye toplu geliyorlar. E, ama çok güzel bir ortam burada yaşanıyor gerçekten. İnsanlar burada yan yana geliyor, burada sohbet e, ve her gün durmadan, artık her gün daha doğrusu geliyorlar. Buradaki süreci ben size anlatayım aslında. E, tabii ki dedelerimiz, babalarımız, annelerimiz burada çok zorluk çektiler. E, yaşam için çok mücadele verdiler burada. En büyük yaşam mücadelesi burada su sorunuydu açıkçası. Bu bölgede çok güzel bir yayla ama su sorunu vardı. E, üç tane köylümüz tarafından burada artizen vuruldu. iki yıl önce, iki üç yıl önce Hacı Çakın, Cihan Çakın, e, Hakan Ünal tarafında artizen vuruldu ve artizenin yapıldıktan sonra bir sene sonra da yine o değerli dostlarımız geldi burada güneş, e, Allah hayırlarını kabul eylesin ve Hacı Çakın, Cihan Çakın, Hakan Ünal tarafından tekrar bu, o yapılan suyun biraz da ileri getirip çöşme yaptılar. O çöşme şu anda akıyor burada ve buradaki gerçekten e, su cennet dedikleri şey bu olması gerekiyor. Gerçekten de bu bölgede e, suyun olduğu zaman çok farklı. E, insanlarımız buraya geliyor. Tek amacımız buradaki buraları tanıtmak, buraları e, gelen insanları, bizde sonraki insanların buraları, buralara gelmesini sağlamaktır. Tek buradaki amacımız atalarımızın yaşadığı yerlerdir açıkçası. Bizde, bizde önceki insanların bizim doğup büyüdüğümüz yerlerin e, çok zorluklar, çok zor koşullarda burada yaşam mücadelesi verdiler. Ama şu anda gerçekten de insanlarımız burada. E, olanaklar var, imkanlar var ama e, hayvan sahipleri buraya yaylaya gelemiyor. E, hem yol açısında aynı zamanda çok hayvan besleyen kişilerin olmaması. Ki, ki xodu da böyle kazıka. Nika buna geçtik. Otuna berdewe.
Gel gel buraya gel. Oh. Ercan bak Arı Balkan'ın şeylerini al. Taşlarını al güzel güzel baksana kadar doğa güzel bir şey.
Ha. Iske İbrahim kazıka kazıka. Oh.
Be Xwedê razî bike Arı Balkan serinde heşin hatiye.
Ve am haft am haft am haft tarafına bar döv tabii abi.
Ha.
Ve aveş bike dere cennet cennet.
Ondan sonra ve abi badara pırrınkiya pır dalalkiya gişten bro.
Ha?
Nika aslında on
Ha valla. Xwedê Xwedê Xera on qavuk ateş ki pırın kına ha bke su akıyor her
Çaydan çay ettin sen çay
Nika on şivanı şivanı mı devanın aslında boy ba oy bakın çi kazıyor mara çiya.
taraf.
He? <laughs> Mara cumalı kazı bike.
Valla cumali yok bir tane.
İbrahim. Gotuna tamara çiya. Amir otuna misafire wana.
Valla gotma ben bir gündü hayatına selamet, bir gündü de ke hizmet ki adet ki Cenab-ı Allah Xalı xeyran kabul bika.
Haki ba nezik.
Xalı Cenab-ı Allah uzun ömür versin, sağlık ve iman versin, niyaz ve namaz nasip etsin.
Amin.
Tabii.
Teşekkür dikin tera spas dikin.
Ha valla iyidir. Sağ sağ
Xordo. Tu ji mara qazike gotuna tamara çiya.
Gotina
Tınka ta yürüp ka ni xoy. Ha, beni bigre.
Wala bi gotina min xwe welatî xwe ne, ber heywanî xwe ne, tam insanî xwe, tam milletî xwe. Xwedê ji wan abê me wan mezinî me razî wê xwe re va rindiya me re kirin, avê me vira derxistin, sî me re çêkirine. Da verin diyerin tir qurbana Xwedê me em çi bikin yani yani devamı da gelir inşallah.
Çıkaz. Em güvene spas dikin.
İnsanı me giş hevdira duê yani biz de bize de örnek oluyorlar.
Sağ olasın.
İyi bir şey.
Çok iyidir.
Allah razı olsun hepsinden.
Burada kalan aslında buraya sahiplenmek, artık sahip çıkmak size kalıyor açıkçası.
Vallahi bize kalmış abi işte biz de gençler olarak ama bizim gençler biraz yani bazı olumsuzluklar var ama yani birlikte aşacağız onları da inşallah hep birlikte.
He. Var. İnşallah. Hocam ko.
Daha güzel olacak abi.
Tamam. Spas dikin tera sağ olasın.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun abi.
Cuma tömüre neji? Ha.
Bir tane.
Loto beje khoyki. <laughs> Erkan tu demene değişi.
Selamünaleyküm öncelikle.
Aleykümselam.
Herkes hoş gelmiş abi. Bu arada öncelikle siz hoş geldiniz sizler.
Hoş bulduk. Abim cepte.
Valla e, öncelikle buraya çeşme yapan e, Cihan abim olsun, Hakan Ünal olsun, Hacı Çakın olsun çok çok teşekkür ediyoruz onlara.
Evet. Allah hayırlarını kabul eylesin.
Bunların e, şeyi de böyle iyilik iyilik bulaşıcıdır. Onların yaptığı vesileyle bu iyilik bulaşır.
Heh.
Burada e, oturma yerleri falan yapmışlar. Çok güzel.
Yapılmışlar.
Allah onların hayırda kabul etsin.
Bu, bu acem, bu acem xo.
Allah Allah hayırlarını kabul etsin.
Sağ olasın.
Siz de böyle görüntü çekiyorsunuz. Sizlerden sizlerden de Allah razı olsun abi.
Tamam. Biz de teşekkür ederiz sana.
Aa,
Spas dikin tera.
<laughs> eyvallah abi. İşte amatın ağrı xara ber dörün am beş şeş kişi ne.
Hadi.
Am nika xara anlaşmıştın harutin nana vi xavka xun. Sayı onda vka ave meşe Zorluğu belni şu.
Maşallah.
Zorluğu belni şu nika faraxa nika kastne.
Kastını.
Ha.
Ne?
Nika
Zamanı ben ne bu aba bakona bav kalima nka baka çık zani çıkar rahatı kazanmış kir.
Ha valla pırş pırş şabun pırş pırş şabuna.
Ha.
با ما بدن کالی ما بدن pırş şabun.
Eyvallah.
Allah Allah zaliyon civat.
Neyse bir nesibe var artık.
Ha valla inşallah.
Onca gel değeri bir coğrafya gel değeri bir bizanın.
Valla sabri ve du ha valla du ma da am kuşağıdın tehlikeli ya valla çak nem vra.
Ha. <laughs> O ne ten ten inşallah.
Ha valla.
Ten ten.
Valla az haki tanıdım hay.
Em spas dikin tera Erkan, sağ olasın.
Sağ olasın.
Abi, atara bejim oturup mara klama beje.
Ha, havale dalal tu xêr hatî, ser çaban hatî.
Tuju xeyrati. Ana sağ olasın, spas dikim.
Em hatine ber duêr heft tane hev hatine ber. Çar tane çaydan vira kelin.
Çar tane maşallah.
Çaya xwe dixwin, nanê xwe dixwin, cem hev muhabbet dikin. Dil xweşî. Va va jihana Xwedê xêra wan jî qebûl ke.
Amin. Sağ olasın.
Evî tevê kê yardım ke xêra gişta jî qebûl be. Va va hanîna vira cennetlik biya.
Bence Erkan abi olmakım nuva muva hokli pır xoşa.
Tamam. Pir xweş e. Em heft tane tên ber.
No no haki wan giştikarın ori balkonu jordarım ol.
Yani Ali Balkan biya gul û çiçek.
Ha vallahi.
Ew evka banî name babu kale me vira rêkete çûn der û duran avanîn.
Hadi vallahi.
Nika jî wer biya biya cennet. Cennet.
Em spas dikim taraji.
Em xwazin ki bên vira evkan çekin, hulukan çekin.
Hadi.
Pêz xudî kin, diwêr xudî kin.
Bacam xo.
Evka me yek wê. Yani em şadun.
İnşallah.
Şadun.
İnşallah ondakin zori vajdık tatayım baka.
Xwedê xêra te jî qebûl ke.
Sağ olasın.
Yani tu vê evkê girî tamê dünya sêr dike.
Allah spas. Sağ olasın. Em spas dikim.
Em çi qas sevinmiştin. Negîsa kî dike?
Ha vallahi sağ olasın. Spas dikim em taraji.
Sağ ol, var ol, spas dikim. Xwedê xêra te jî qebûl ke.
Sağ olasın. Xeyri. Tu gel me klam ke beji.
Yekê bêje.
Yeke beji klam. Kal bege bel xo klam ke bana beji.
Bakın beşik alıyor bakın.
Kavdiyor kim be belkom beji.
No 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 ma ala ciyan wa no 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 ma ala ciyan akhna no la no ne wala ne sen ciday akhna no la no ne wala ne sen ciday akhna no zay no.
Ha la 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 Haraciya. Ha la la la. Spas dikim tera pir delalo. Xeyri. Day gotuna ta mala haya.
ونيون ونيون داو بتا چتنا اما ما آلان هم حیطان هتنا بعد
Ha. Hadi.
و جسم مجال هاي
Ay vallahi mala klam ki deji.
أنا دارم دارم بازار.
Basa. Ya amtar spas dikin sağ olasın. Selam abi min sırat mi? <laughs> Beçe be çe beçe xarma da çe beçe. <laughs>
Selimin kazi doğru bu kavno ke yanlış bu kavno.
Kazma na kaznamo. Oysa tu diçe.
Sabri açık olsun zani. Acı bir tane bayanlara erkeklere güzel bir tuvalet istiyorum.
He.
Ondan sonra küçük bir tane yanında da böyle bir mutfak.
Yapalım.
He? Yapalım he, hepimiz beraber.
Yapalım istemde. Kimse bir şey kimse de bir şey isteme.
Yok bana kimse değil.
He.
Birlik beraberlik hepimiz toplayalım. Şurada bir bayanla bir erkeğe bir tuvalet gerekir. Siz de he?
Arka tarafta arka. Arka tarafta bunlar ha, arkada bulacak.
Çok arkada. E, burada da küçük bir mutfak bekleriz. Böyle eşyalarımızı koymak için güzel olur aslında.
Tamam.
Ee, Allah yapalım diyorum işte diyorum ya.
Yani kimse de bir şey beklemeyin. Yapalım. Heh.
Allah herkesin hayrını kabul etsin.
Tamam. Tamam.
Dediği gibi e, güzel bu her şeyde. Teşekkür ederiz.
Evet, sağ olasın.
Zor sıfır.
Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi bizim köyün Ee, aslında çok, çok güzel bir şey var burada. Ee, bütün herkesin hayvanı olan insanlar geliyor burada. Ee, hayvanları o ben biraz sonra size görüntü şeye vereceğim. Ee, ormanı veya buradaki yeşili de vereceğim. İnsanlar geliyor burada oturuyor, sohbet ediyor. Ee, ve gerçekten de çok güzel bir ortam. Çaylarını getiriyor burada. Çaylarını burada içiyorlar, yemeklerini burada yiyorlar ve eve gidiyorlar.